AK Parti İzmir Büyükşehir ve Buca Belediye Meclis Üyesi Hakan Kalfaoğlu, Ramazan ayında ihtiyaç sahibi vatandaşlara destek olmak amacıyla hazırlanan gıda kolilerini dağıtmaya başladı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönülden Gönüle Buca kampanyası kapsamında, muhtarlar tarafından belirlenen ihtiyaç sahibi vatandaşlara öncelik verildiğini belirten Kalfaoğlu, dayanışma ruhunu Ramazan boyunca sürdüreceklerini ifade etti.
Kıymetli Bucalı hemşehrilerim, AK Parti olarak Buca'mızda her sene Ramazan ayında Gönülden Gönüle Buca kampanyamızı yürütüyoruz. Bu sene de hamdolsun Ramazan ayında sağlıkla, sıhhatle Gönülden Gönüle Buca diyoruz. Buca'mızda ne kadar ihtiyaç sahibi vatandaşımız varsa elimizi uzatacağız Allah'ın izniyle. Bu konuda 47 mahallemizde muhtarlarımızın belirlemiş olduğu ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza da öncelik veriyoruz. Buradan kıymetli muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum. Bizler buradayız. İçiniz rahat olsun. Buca'mızın bütün sorunlarına çözüm aradığımız gibi, çözüm bulduğumuz gibi bu mübarek ayda da elimizden geleni yapıyoruz. Değerli hemşehrilerim, selamlar, saygılar olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizleri seviyoruz. Her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim.
Bu mübarek günde inşallah her şey bereketli olur, güzel olur.
İnşallah.
Size de ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sunmak üzere biraz destek için bir şey getirdik.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Aynen.
İnşallah elinizden geleni her zaman yapıyorsunuz. Bizler her zaman yanınızdayız. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hadi içeri taşıyalım arkadaşlar.
Taşıyalım mı?
Muhtarım selamünaleyküm.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar olsun değerli muhtarım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Allah hayrınızı kabul etsin. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin muhtarım.
Ben de liste yapıyorum. Şimdi arayayım.
Eyvallah. Tutun. Haydi bismillah. Gel muhtarım.
Lütfen.
Eyvallah. Haydi bismillah.
Başkan geldim. Başkan salla.
Muhtarım. Sen bak muhtarım, biz koyarız ya. Biz antrenmanlıyız bugün. Bütün arkadaşlarımızı gezeceğiz inşallah.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah. Allah. Tabii.
Var sonra şey yapalım.
Tabii.
Tamam, çok sağ olun.
Biz
Siz
Teşekkür ederim.
koyduk kolleri. Dilersen.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.